Günümüzde insanlar, yaşadığı şehrin dağlarını, derelerini, göllerini, şelalelerini maalesef bilmiyor. Günümüzün birer üyesi olan öğrencilerimizin, bir nebze de olsa yaşadıkları çevrenin farkına varmaları için bu proje hayata geçirildi. Okulumuzun dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerinden gönüllü olanlarla bir dizi yürüyüş etkinliği yapıldı. Öğrencilerimiz yürüyüşlere kısa mesafe ve kolay bir parkurla başladılar. Her yürüyüşün ardından ya mesafe uzadı ya da parkur zorlaştı. Ayrıca mevsime göre parkurlar belirlendi. Örneğin sonbaharda, sonbahar renklerinin olduğu, böğürtlen gibi meyvelerin bulunduğu yerlere gidilirken, ilkbaharda şelalelerin olduğu yerler tercih edildi. Parkur belirlendikten sonra, yürüyüş yapmaya yakın bir tarihte, parkurun baştan sona ön kontrolleri yapıldı. Varsa öğrenciler için tehlike arz edecek unsurlar bertaraf edildi. Güzergah boyunca bulunan su kaynakları, tehlikeli yerler not edildi ve buna göre bir önlem alındı. Yürüyüşler pazar günleri veya resmi tatil günlerinde yapıldı. Yürüyüşlerimiz, mevsimine göre sabah erken saatlerde başlayıp, istisnalar hariç, öğle saatlerinde tamamlanacak şekilde yapıldı. Her grup kendi aralarında dörter, beşer kişilik ekiplere ayrıldı. Her ekip kendi ekibinin başkanını seçti. Böylece grupların ve ekiplerin yönetimi kolaylaştı. Yürüyüşler değişik mevsimlerde icra edildiğinden ve günün ilk saatleri ile ilerleyen saatler arasında sıcaklık farkı olduğundan, katılımcıların uygun kıyafet getirmeleri sağlandı. Yapılan bu yürüyüşlerin öğrencilerimiz üzerinde psikolojik, fiziksel ve zihinsel olarak olumlu değişikliklere sebep olduğu gözlemlenmiştir. Öğrencilerimiz, bu yürüyüşlerle kendilerinde öfke, korku ve stresin azaldığını ve olumlu hislerin arttığını, konsantrasyon yeteneklerinin iyileştiğini ifade etmişlerdir. Doğaya çıkmak planlama yapmak demektir. Öğrencilerimiz mevsimine göre giyeceği ayakkabıdan kıyafet seçimine ve yanına alması gereken malzemelere kadar her şeyi planlamayı ve bu sayede daha sistemli hareket etmeyi öğrendiler. Aynı zamanda birlikte hareket etmeyi, bir ekip olmayı öğrendiler. Ev dışında oluşabilecek riskleri, önlemleri, krizde başa çıkabilmeyi, panik yapmamayı öğrendiler. Ayrıca AFAD tarafından öğrencilerimize çadır kurma eğitimi verilmiştir. Böylece öğrencilerimiz olası bir afet durumunda, afet bölgesinde çadır kuracak ve arama kurtarma ekiplerinin yükünü hafifleteceklerdir.